İsrail İran'a bir saldırı düzenledi havadan. iki yüz kadar uçak ve yüzden fazla hedefi vurdu. Hedef. Bu hedeflerin en önemlisi neydi? Bir nükleer zenginleştirme tesisleri. İkincisi, İran ordusunun komuta kontrol sistemleri, bazı mühimmat depoları ve uzun menzilli balistik füzeleri. Bu neydi? İran ordusunun gözünü kör edecek, kulağını sağır edecek sistemleri vurdu. Ve İran, İsrail'in bu saldırısında hava sahasına kadar gidip bin sekiz yüz kilometre kadar gitti. Yani İran, İsrail kendi coğrafyasından bin sekiz yüz kilometre, bin beş yüz kilometre öteye gitti uçakla ve oradaki belirlenen hedefleri vurdu. Bu bir başarı, önemli bir başarı. bin sekiz yüz bin beş yüz kilometre öteye gitmek. Fakat orada ilginç olan bir konu var. İran hava savunma sistemleri çalışmadı ya da çalıştırılmadı bir nedenle ya da köreltildi.
Köreltildiği ifade ediliyor.
Neden? İran gibi köklü bir devlet, kendine de o kadar güvenen bir devletin iki yüz uçak, kendi coğrafyasına iki yüz uçak giriyorsa iki yüz uçaktan birkaçını en azından etkisiz duruma getirmesi gerekiyordu normal koşullarda. Ama hiçbiri etkisiz duruma getirilmedi. Hiçbir uçak düşürülmedi. Ben gündüzü kastediyorum.
Bir tane uçak düşürdüğünü iddia ediyor. Ha, daha sonra belki.
Daha sonra. Evet, gündüzü kastediyorum. Bu tabii önemli bir konu. Neden? Hava savunma sistemleri. İkincisi, İran'ın <clears throat> emir komuta yapısındaki çekirdek kadro İsrail tarafından etkisiz duruma getirildi. Genelkurmay Başkanı, İran Devrim Muhafızları, Hava Kuvvetleri Komutanı gibi karar verici makamda olan kilit kadro etkisiz duruma getirildi. Bu
Ya bir, bir ülkenin Genelkurmay Başkanı'nın öldürülmesi bir saldırıyla, nokta vuruşuyla, bu çok büyük bir...
çok önemli. Tabii. Bu, yani İran için bir trajedi bu. Bir fiyasko İran için. Kabul ed- ya bir devlet için, İran için değil, herhangi bir devlet için kabul edilebilecek bir olay değil. Neden? E çünkü dün itibariyle e, A B D ne yaptı? Bağdat'taki ve bölgedeki bazı büyükelçi misyonlardaki personelini azalttı, çekti. E bu ne? Bu bir emare. Ne demek bu emare? Bir ülke, yani bir ordu, silahlı kuvvetler en kötü senaryoya göre önlem alır. Yani bir milyonda bir bile olsa o ihtimal, A B D Irak'taki ve çeşitli bölgedeki bazı büyük elçilikleri, konsoloslukların personelini azaltıyor. Aileleri tahliye ediyor. Bu konuda başlamış ve bu basına düşmüş. Trump'a da soruyorlar. Trump da diyor ki göreceksiniz bazı şeyler olacak diyor. Şimdi yalan bile olsa bu, bir milyonda bir bile ihtimal olsa bile artık Genelkurmay Başkanı, İran Devrim Muhafızları Komutanı gibi kilit makamda olanlar ya da dini lider Hamaney gibi ya da Cumhurbaşkanı gibi ya da kimse, onlar Savaş planında belirlenmiş yerlere giderler ve ordularını sevk ve idare edecek şekilde sığınaklarda bir yerde bulunurlar. İşte İran böyle yapmadı. Bu, bu İran için bir kabul edecek bir olay değil bir ordu. Yani e, köklü bir devlet olsun ya da olmasın hiçbir devlet bu hatayı yapmaz. İran bu hatayı yaptı. Ne oldu? Genelkurmay Başkanı, Devrim Muhafızları Komutanı bulundukları yerlerde nokta atışıyla etkisiz duruma getirdi. Bir de şu var. Mossad bu neyi gösteriyor? Emare şu. Demek ki İsrail İstihbarat Örgütü Mossad, ki Mossad dediğimizde Orta Doğu'da C I A ile ve İngiltere'nin M I altı ile beraber çalışan istihbarat örgütüdür. Yani Mossad'dan biz Orta Doğu'da söz ettiğimizde yanına iki örgütü eklemek zorundayız. İşbirliği yaptı, entegre oldu. Bir C I A, iki İngiltere M I altı. Demek ki Mossad, M I altı ve C I A İran'ın bütün kilit noktalarına sızmış durumda. Şimdi bu gerçeği kabul etmek durumunda. İran da kabul etmek durumunda, biz de. E zaten geçmişte ne oldu? Ee, Hamas lideri Haniye nerede öldürdü? Cumhurbaşkanlığı Sarayı yerleşkesinin bulunduğu alanda öldürdü.
Evet.
Orada. Demek ki Mossad ajanları bu ülkeler her yere sızmış. Bir de bunu gösteriyor tabii. Ee, İran'a büyük zarar verdi. Nükleer tesisleri bazıları etkisiz duruma getirdi. Bazıları ordunun mühimmat depoları, balistik füzeleri vuruldu. Bu tabii devam edecek İsrail'in bu saldırısı. Zaten Netanyahu ne dedi? Bu uzun süreli bir saldırı dedi. Gerekli olduğu sürece günlerce sürecek dedi. Benim tahminime göre ilk üç gün çok önemli. Yani on altı Haziran'a kadar geçecek gün yetmiş iki saat çok önemli. Neden önemli? yetmiş iki saatte İsrail, İran'ın mesela şu anda İsrail coğrafyasına gelen bu özel, bunlar balistik füzelerdir, uzun menzilli füzelerdir. Bu füzeleri bulundukları yerleri, depoları vuracak şu anda İsrail. İşte üç gün sürekli bunlarla uğraşacak ki kendi coğrafyasına, Tel Aviv'e, Kudüs'e ya da kendi bulunduğu İran'daki İsrail'in kendi topraklarına gelebilecek tehdidi ortadan kalkıyor.
İsrail saldırıları devam edecek bekliyorsunuz.
Üç günden sonra artık yavaş yavaş İran'ın daha çok derinliğine giderek kalan İran ordusunun diğer unsurlarını etkisiz duruma getirecek. Bu da birkaç ay sürer tabii. Artık bölge uzatmalı bir savaşa girmiştir. Bir günlük, iki günlük değil, birkaç ay sürecek bir savaşa girmiştir. Bu tür olayları biz çok göreceğiz ama bu kimin lehine, kimin zararına derseniz bu tabii İsrail'in lehine. Çünkü İsrail artık şunu anladı. Ee, İran uzun süreli bir savaş İsrail'le yapamaz. İsrail dediğimizde tabii şunun altını çiziyorum değerli izleyenler, A B D ve İngiltere dahildir buna.
Tek başına değil, tek başına. Evet. Devam edelim hocam.
Evet.
E, Sayın e, Ali Bestami Kepekçi, e, size dönmek istiyorum. Şimdi tabii böyle bir savaş ve kısa süreli de bir savaş olmayacak anladığımız kadarıyla. Sayın e, Naim Hocam da ifade ediyor. Şimdi e, öyle bir şey ki e, İsrail e, bugün Genelkurmay Başkanı ya da Devrim Muhafızları Komutanı'nın vurulduğu yeri e, işte görüntülüyor insanlar. Bir apartman dairesinde nokta atışıyla o daireyi, direkt o daireyi, hatta şey şöyle bir belki elli santim çapında bir delik açılmış, direkt oraya girmiş ve o, o noktayı vurmuş. Bu aynı zamanda e, içeriden bir istihbarat almadan, e, yani bir istihbarat zafiyeti olmadan da yaşanmayacak bir hadise. Ve işte Sayın Hocam da ifade etti, gerçekten e, tehdit al, alan bir ülkede bir genelkurmay başkanı veya üst düzey komutanların apartmanlarda, yerleri belli yerlerde e, işte kalıyor olmaları da bir zafiyet mi sizce? E, siz, siz bu savaşın, yani bir savaş başladı ama bunun uzun soluklu mu olacağını düşünüyorsunuz yoksa nasıl evrileceğini düşünüyorsunuz?
Tabii burada az önce ifade ettiğiniz gibi özellikle bu konuların haber yapılması, gündem edilmesi İsrail gerek istihbarat olarak gerekse teknoloji olarak nasıl bir noktaya geldiğini reklam yapma açısından büyük bir önem arz ediyor.
İsrail bir güç gösterisi yapıyor.
Evet, bir nebze bir güç gösterisi yapıyor.
Evet.
Tabii oralarda olmalıydı, başka binada olsaydı kurtulurlar mıydı sorusuna gelince Nasrallah örneği burada bence önemli. Nasrallah da bir sığınakta, yerin işte e, kaç kat altında bir sığınakta idi. Ama orada da yine bir nokta vuruşuyla e, işte Nasrallah öldürüldü. Dolayısıyla e, yani öyle bir nokta geldi ki artık İran'da o kadar çok derinlere girdi ki İsrail. Bu noktada artık her noktada istediği gibi ulaşabiliyor. İşte Hizbullah'a bakın, Hizbullah'ın içine girmişti ve onların çağrı cihazlarını bombayla beraber birebir nokta tarzında işleri bitti, onları şehit etti. Dolayısıyla ne yazık ki İsrail bu nokta gelmiş bir noktada. Ve işin kötü tarafı da İran çok kırılgan hale getirilmiş durumda. bin dokuz yüz yetmiş dokuz İran devriminden nasıl?
Yıllardır ambargo altında. Yıllardır ambargo altında zaten.
Evet, İran devriminden sonra son yıllarda özellikle hiç bu kadar kötü bir duruma İran getirilmemişti. Özellikle sizin ifade ettiğiniz gibi yıllardan beri devam eden ambargo ile beraber bir kere vatandaş çok ciddi bir ekonomik sıkıntı çekmekte İran'da. Artı yine ambargolar nedeniyle İran yalnız kaldı. Yalnız kaldı, bölgede yalnız kaldı. Ve tabii İsrail Arap ortaklığıyla A B D bu bölgede Büyük Ortadoğu Projesi'nde bir yeni bir yönetim oluşturmaya çalışıyor. Hatırlarsak Suudi Arabistan'da Trump Şara görüşmesinde ilk şart İbrahim Anlaşması'na Suriye'nin katılmasıydı. Ya İbrahim Anlaşması neydi? İbrahim Anlaşması Araplarla, Arap devletleriyle İsrail'in işbirliğini arttırmaktı. Yani diyor ki A B D, ben bu bölgenin kesin hakimi olacağım. Ve ben bu hakimiyetimi İsrail aracılığıyla sağlayacağım. O nedenle siz Araplar, bir yandan Türk, Türkiye, ya İsrail'le beraber olur, beraber hareket ederseniz ya da sizi bitiririm. Arap Baharı denilen aslında yapılanmanın, Büyük Ortadoğu Projesi denilen yapılanmanın esası aslında bu. Dolayısıyla bugün yapılanı bundan öte bir şey değil. Önce o ülke kırılgan hale getiriliyor. Daha sonra da tam o ülkenin tam kırılgan olduğu bir zamanda ne yapıyor? Vurucu hareket yapılıyor. Şimdi bu şuna benziyor. Şimdi biz hep deriz ki sağlıkta, insan sağlığında koruyucu sağlık hizmetleri çok önemlidir deriz. Biz buna birinci sağlık hizmetleri deriz. Yani siz gıdanıza, beslenmenize, vitamininize, giyinmenize dikkat ederseniz ne yaparsınız? O zaman size dışarıdan gelecek mikroplara karşı kendinizi korursunuz. Ama eğer siz kendi içerinizde bu bağışıklık sistemini eğer ortadan kaldırırsanız bu sefer kendi içinizde yaşayan, kendinizde aslında flora dediğimiz size dost mikroplar bir anda size düşman olmaya başlarlar, size onlar hasta yaparlar.
İran'ın bağışıklığı, İran'ın bağışıklığı düştü mü sizce?
Bırakın dışarıdan gelmeye, gelmeye. İran'ın da bakınız bu kadar istihbarat hatası İran'ın demek çok derinliklerine A B D istihbaratı ya da Mossad'ın girdiğini gösteriyor. Şimdi siz bu insanların ne noktada olduğunu tespit edeceksiniz ve sonra da onları o noktada öldüreceksiniz. Dolayısıyla bunun bir iç birliktelik olmadan yapılması çok güç. Dolayısıyla ilerleyen dakikalarda diğer konuşmalara değiniriz. Burada zaten e, gidişatta İran ortadan kaldırmaktan çok ya da İsrail'in bir toprak artırmasından çok İran'daki bir rejim değişikliği esas hedeftir diye düşünüyorum zaten.
Evet, evet Sayın Kepekçi. Naim Hocam, e, Trump'ın açıklamaları var.
Evet. Doğru.
Amerikan Başkanı diyor ki, şimdiden büyük bir ölüm ve yıkım yaşandı ancak bir sonraki planlanan saldırıların daha da acımasız olacağını ifade ediyor. Bu katliamı sona erdirmek için hala zaman var diyerek aslında İran'ı müzakere masasına davet ediyor.
Çekiyor, çekmeye çalışıyor.
Yani bu, bu, bu saldırılar aslında yani direkt Genelkurmay Başkanı ve en üst düzey komutanlarından başlayarak İran'a e, yani müzakere masasına oturmazsan e, ne kadar büyük bir bedel ödeteceğimizi ifade ediyoruz mantığında Trump'ın açıklamaları okunabilir mi?
Doğru. Doğru.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Tabii. Şöyle şimdi şuna gelelim. Değerli izleyenlere şu gerçeği söyleyelim. Şimdi bu tabii birden ortaya çıkmış bir olay değil. Hani bugün sabah aklına geldi İsrail'in, A B D'nin hadi vuralım İran olayı değil bu.
Evet.
Bu yılların bir sonucu. <clears throat> iki bin bir yılında on bir Eylül iki bin bir yılında biliyorsunuz A B D'nin ikiz kuleleri yerle bir edildi. El-Kaide terör örgütü tarafından. O zaman A B D, evet, A B D Başkanı Bush vardı.
Ya da ya da öyle iddia edildi.
George W. Bush. Terörizme karşı savaş ilan etti. İşte Afganistan'ı işgal etti ve hiçbir şey eskisi gibi olmadı. İşte o günlerde tam ikiz kulelerin yerle bir edildiği anda Beyaz Saray'dan Pentagon'a bir emir gönderildi. Bu çok gizli bir emir. Top secret bir evrak. Emir şu. Eylül iki bin bir, Eylül'ün sonu. Afganistan bombalanmaya başladığı anda Pentagon'a şöyle bir emir geldi. Irak'tan başlayarak Suriye, Libya, Lübnan, Somali, Sudan ve yedinci ülke ülke olarak İran'la bitireceğiz. Tekrar söylüyorum. Irak'tan başlayarak Suriye, Libya, Lübnan, Somali, Sudan ve İran'la bitireceğiz. Bu A B D'nin Beyaz Saray'ın Pentagon'a verdiği çok gizli emir. iki bin üç yılında Irak işgal edildi. Dağıttılar. Sudan, Somali, Lübnan zaten dağılmış ülke, yerle bir oldu. Lübnan öyle. iki bin on bir sözde Arap Baharı'nda, gerçekte kanlı sonbaharda Libya ve Suriye parçalandı. Ancak Kaddafi devrildi, Esad devrilmedi. Esad'ın devrilmesi de sekiz Aralık iki bin yirmi dört günü, yani yaklaşık beş altı ay kadar önce A B D, İsrail ve diğer bazı ülkelerin desteğiyle H T Ş lideri El Şara
Suriye'ye teslim edildi.
Esad'ı devirdi. Ve Pentagon'un altı ülke, yedi ülkeden altı ülke Pentagon emri gerçekleşti. Ne kaldı geriye? İran. İran'la ilgili yedi Ekim iki bin yirmi üçte Hamas, İsrail'e karşı çok geniş kapsamlı bir saldırı düzenledi. Bu saldırı en az bir yıllık bir hazırlık vardı. Bu saldırıdan Mossad'ın, C I A'nın, İngiltere'nin haberi olmaması mümkün değildi. A B D ve İsrail bunu meşru zemine çekti ve tabii onu fırsat olarak, büyük bir fırsat olarak yakaladı.
İsrail bir anda mağdur rolüne büründürüldü o saldırıyla.
Çünkü o teşvik etmişti A B D ile beraber ve dedi ki Orta Doğu'da hiçbir şey eskisi gibi olmayacak, Orta Doğu'yu değiştireceğiz dedi. Ve sonra ne yaptı? Gazze, Lübnan'ın güneyi ve Suriye'nin güneyini işgal etti.
Hizbullah.
Suriye'de yönetim değişti. Artık İran'ı des- İsrail destekleyen Hizbullah ve Hamas minimum düzeyde gücünü indirdi. Artık karşı koyacak bir gücü olmadı. Ne kaldı geriye? Pentagon'un çok gizli belgesinde kalan İran.
İran'da da iki bin üçten beri deniyor, iki bin yirmi üçten beri. Biliyorsunuz arada bir İran saldırı yaptı, o yaptı, İsrail yaptı. A B D, İngiltere ve İsrail iki bin yirmi üçten beri İran'ın bütün silah sistemlerini test etti, denedi. Hava savunması nasıl, istihbaratı nasıl, kritik yerlere Mossad ajanları yerleştirdi, bazı sistemler yaptı ve denedi ve dedi ki tamam, şu anda zamanı geldi. İran'da kutlanan bir bayram var şu anda. Şiilerin, Alevilerin kutladığı Gadir Hum bayramı.
Hı, evet.
Tam da buna denk geldi. Bugün o bayram. <laughs> İran'da o kutlanıyor.
Ve bugün vurdu.
Dini bir bayram. Çok, yani Şiilerin, Alevilerin en büyük bayramıdır o.
Evet.
Gadir Hum derler. Tam da o güne getirdi.
O güne denk getirdi yani. Evet.
Ama neydi asıl burada? Artık İran'ın İsrail'le uzun süreli veya İsrail'e çok büyük zarar verecek bir muharebe yeteneği yok. Nitekim gördük. Demek ki bu iki bin birden gelen bir proje. Şimdi böyle olunca Netanyahu'nun bugün önemli bir mesajı var. iki bin yirmi üçte demişti ki bu uzun bir savaştır, Orta Doğu'yu şekillendireceğiz dedi. Gazze'ye ve Lübnan'a başlar.
Evet.
Şimdi bugün ne dedi? Trump'a tabii bilgi, Trump A B D olmadan bir şey yapamazdı. Şöyle dedi, İsrail yükselen aslan harekatını başlattı diyor Netanyahu bugün. Bu tehdit, yani İran tehdidi ortadan kalkana kadar bu operasyon günlerce devam edecek. Günlerce devam ettiği aylarca da olabilir. Öyle olacak. Çünkü İran Suriye gibi, Irak gibi de değil. Biraz fazlası.
Veya Gaz, Gazze gibi de değil yani.
Ancak tabii ancak şu var. A B D ve İsrail'in nihai hedefi, asıl hedefi ne? Bir, birinci öncelikle İran rejimini değiştirmek. İran rejimi değiştiremezse, olmazsa değiştirmek çok zor. Çünkü İran rejiminin varoluş maksadı ne? İsrail ve A B D düşmanlığı. Yani İran rejiminin varoluş maksadı şeytan A B D, şeytan İsrail, düşman İsrail, düşman A B D. Dolayısıyla varoluş maksadı olunca o kolay kolay gitmeyecek. O zaman olmazsa, rejim değişmezse ne yapacak? Irak gibi, Suriye gibi çökmüş bir ülke konumuna getirinceye kadar havadan ve denizden bombalayacak. Hiçbir zaman kara harekatı olmaz tabii. Yani karadan asker gitmez, tank gitmez.
Evet.
Dolayısıyla e, bu duruma geliyor. Ama bununla beraber İsrail, A B D, İngiltere gibi güçler ne yapıyor? Oradaki İran'da kendilerine yönelik işbirlikçileri var İran'ın içinde. Terör örgütleri, devlet dışı örgütler, paralı yapanlar. Çeşitli yerlerde ne yapıyorlar bunlar? Çeşitli yerlerde sabotaj faaliyeti, casusluk faaliyeti, kundaklama faaliyeti, işte yakıt depolarını ya da benzinlikleri ya da akaryakıt istasyonlarını bombalama, yangın çıkarma. Bu orada devam ediyor şu anda İran'da çeşitli yerlerde.
Amacı A B D'nin ve İsrail'in kısa süre ve orta vadede on beş gün, yirmi gün veya birkaç ay içerisinde orada artık bıkmış İran halkının rejime karşı toplu bir hareketi. Yani ne demek o? Protesto yürüyüşleri, sokak gösterileri. Çünkü İran'da şunu unutmayalım, İran rejiminin en büyük sorunu şu. İran'da yaşayan insanların büyük bir bölümü İran rejimiyle arada problemi var. Bu rejim gitsin de kim gelirse gelsin düşüncesinde.
Hmm, evet, evet.
Bu nedir? İran gibi Pers İmparatorluğundan gelmiş köklü bir devlet yapısına sahip, geleneğine sahip bir ülkenin geldiği durum çok acıklı bir öyküdür. Bunun nedeni ne? kırk beş yıllık bir Molla rejiminin köklü İran ordusunu getirdiği durum budur. Bunun özeti ne? beş bin yıllık savaş tarihinde askerlik sanatından ve savaş sanatından uzaklaşan bir ordunun geleceği durum bu.
kırk beş elli yıl önce daha mı iyiydi İran?
Daha iyiydi.
Daha
Tabii askerlik sanatından uzaklaşmış, savaş sanatından uzaklaşmış bir ordunun gelebileceği bir yer şu. Genelkurmay Başkanı, Devrim Muhafızları Komutanı, diğer üst düzey komutanlar bulundukları yerlerde nokta atışıyla etkisiz duruma getirilecek duruma gelir ve İran o anda bir uçağı düşüremez. Bu, bu çok acıklı, hüzünlü bir öyküdür bu İran için.
bu büyük bir zafiyet.
Ama bu savaş tarihinin kaçınılmaz bir sonucudur. Askerlik sanatından, savaş sanatından uzaklaşmış hiçbir ordu istediği kadar askeri olsun, istediği kadar silah olsun, savaşma yeteneğini kaybeder.
Kaybeder.
Neden? E çünkü liyakat sistemi yerine ne gelir? O molla sistemine veya oradaki sisteme biat eden, biat eden, torpilden biat eden biri gelir.
Kayırma. Torpil. Biat eden. Evet.
E, biatla, tesbih çekmeyle muharebe kazanılmıyor maalesef öyle.
Biatçı. Biat. Evet, evet.